Yeşim olarak kırkıncı yaşımızı kutluyorsak biliyoruz ki bunu Cumhuriyetimize, özgürlüğümüze, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Yeşim ailesi olarak kurulduğumuz günden bugüne en büyük gücümüz çalışanımız, takımlarımız ve insanımız olmuştur. Bundan sonra da yine bu şekilde bu güçle ilerleyeceğiz.
yirmi beş senedir neredeyse hem tekstil hem de hazır giyim iki farklı sektörün birincisi. Bunu başaran sizlersiniz. Çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. yüz kırk, şimdi kreşimizin otuz beş, Yeşim Spor'umuzun yirminci yılı, bizim Mısır'da da Ceyd'imizin on beşinci yılı. Çok önemli. Yani baktığımız zaman hakikaten öyle güzel denk geldi ki yüz kırk, otuz beş, yirmi ve on beş. Ne mutlu bize.